Yine inne Ebu Yazid, Ebu Yazid el-Bestami dakhala yevmen el-cami' فغرز عصاه في الأرض فسقطت ووقعت على عصا شيخ بجانبه ركز عصاه في الأرض فانحنى الشيخ وأخذ عصاه فمضى أبو يزيد إلى بيت الشيخ واستحله وقال كان السبب في انحنائك تفريطي في غرز عصاي. Camiye girmiş Ebu Yazid el-Bastami, elinde asa var. Camiye girmiş, asasını bir tarafa koymuş. Kendinin asası devrilmiş, başka bir ihtiyarın ayağı asasını düşürmüş. Başka bir ihtiyarın asasını düşürmüş. O ihtiyar da asasını almak için eğilmiş ya. Ebu Yazid el-Bestami ta o ihtiyarın evine gitmiş, demiş ki ya kusura bakma, hakkını helal et. Ben asamı düzgün koymuş olsaydım, sağlam koymuş olsaydım senin asayın üstüne düşmezdi. Sen de tekrar eğilip eziyet edip bu asanı almazdın. Sana eziyet ettiğim için bana hakkını helal et demiş yani. İnce düşüncelere bakın arkadaşlar ya. Allah yardımcımız olsun bizim ya.